Gülme.
Olsun, bir dahaki sefere çıkar oğlum dondurmadan hediye.
Hayır. Hiç çıkmıyor.
Ama hani biz ağlıyoruz mu? Bize de çıkmadı.
Git al bana bedava dondurma. Git al.
Nereden alayım oğlum ben sana?
Al. Market hemen şurada. Git. Al. Senin yüzünden çıkmadı.
Bize de çıkmadı ama.
Onu alsaydım kesin çıkacaktı.
Alaydın oğlum, niye almadın?
Hep senin yüzünden işte. İnşallah telefonun kırılır.
Hani hiç kimse ağlıyor mu? Bak kardeşin ağlıyor mu, ağlamıyor. Ona çıktı.
Onda çıktı, ondan ağlamıyor.
Ama geçen de ona çıkmadıydı.
Allah'ım yarabbim. Gülme. Al, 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 al.
Bak. Niye kıskanıyorsun ki oğlum?
Bana ne?
Kıskanma.
Kıskanırım.
Sana da çıkar oğlum dondurmadan bedava.
Bak bir de şeyimi çekiyor, videomu çekiyor.